Ve geçelim Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Malezya temaslarına. Asya turunun ilk durağı Malezya. Erdoğan yeni yüzyılda Türkiye-Malezya Stratejik İşbirliği toplantısında konuştu. Gündeminde Amerika ve İsrail'in Gazze'lileri sürgün planı da vardı. Erdoğan, Filistin halkına ikinci bir nekbe yaşatmaya kimsenin gücü yetmez dedi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Asya turu başladı. İlk durak Malezya. Erdoğan, Kuala Lumpur Uluslararası Havalimanı'nda Malezya Başbakanı Enver İbrahim tarafından karşılandı. Ardından Putrajaya Uluslararası Kongre Merkezi'ne gitti. Burada Erdoğan'a Perak Sultanı Nazrin Şah tarafından Fahri Doktora Beratı tevdi edildi.
Dünyanın en seçkin üniversiteleri arasında kabul edilen Malaya Üniversitesi'nin bu ünvanı tevcih etmesini şahsıma, ülkeme ve milletimize gösterilen teveccühün bir tezahürü olarak kabul ediyorum.
Erdoğan daha sonra yeni yüzyılda Türkiye-Malezya Stratejik İşbirliği toplantısı kapsamında kamu çalışanları ve üniversite öğrencilerine hitap etti. Gündeminde Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'in Gazze'lileri sürgün planı da vardı. Filistin halkına ikinci bir nekbe yaşatmaya kimsenin gücü yetmez dedi.
Filistinlileri binlerce yıldır yaşadıkları topraklardan sürgün etmeye yönelik tekliflerin bizce ciddiye alınır bir tarafı yoktur. Burada asıl konuşulması gereken şudur. Gazze'deki yıkımın mali faturasının yüz milyar dolar olduğu tahmin ediliyor. Bu ağır faturanın müsebbibi de İsrail ve Netanyahu hükümetidir. İsrail kendi başına bu faturayı mutlaka ama mutlaka ödemelidir.
Erdoğan, Netanyahu topraklarından kopartamadığı Gazze'lilere yer arayacağına, Gazze'de yol açtığı yüz milyar dolarlık zararı tedarik edeceği kaynak aramalıdır diye konuştu. Aynı etkinlikte konuşan Malezya Başbakanı Enver İbrahim ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan övgüyle bahsetti.
Türkiye dan Malaysia, Speaker Dewan Rakyat, rakan-rakan dimuliakan.
Sınırların ötesine geçen, etkisi hissedilen bir lidersiniz ve tüm dünyada sevilen, takdir görülen bir lider olduğunuz için bizlerle olmanız bizleri çok gururlandırıyor.
Satu penghormatan besar bagi kita untuk menyambut sahabat dan pemimpin yang terkenal.
Cumhurbaşkanı'na ziyaretinde eşi Emine Erdoğan, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ve Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler de eşlik ediyor. Erdoğan'ın bir sonraki durağı Endonezya olacak.